Herkese merhabalar. Bugün satmış olduğumuz ürünlerden sizler için pastırmalı bir yumurta yapacağız. Tütünlük pastırma kullanacağız. Haydi başlayalım. Kendi yaptırmış olduğumuz doğal ev usulü tereyağını ekliyoruz. Pastırmalarımızı tüketeceğimiz kadar teker teker ekliyoruz. Ortalama tavada maksimum 3 bilemediniz 4 dakika duracak. Pastırmayı tamamen kurutmamamız gerekiyor. Sonrasında yumurtalarımızı üzerine ekliyoruz. Ürünü yaparken kesinlikle pastırmalı yumurtada tuz atmıyoruz. Ve en son piştiği zaman unutmamamız gereken altın kural. Limon sıkıyoruz. Sebebi ise ısıl ateş gördüğü için pastırmanın tuzu daha yoğun olur. Hafiften bir limon pastırmanın tuzunu kırar ve daha lezzetli ve sağlıklı bir şekilde yumurtalı pastırma yemiş olursunuz. Limonu unutmuyoruz. Siz isteyin, biz gönderelim.
Yekte yavrum yekte, bastırmalar dekte, ne olursa olur delikanlılıkta.